Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Free Fire videosu karşınızdayım. Evet, yepyeni dedim de ben bu aralar hiç Free Fire, daha doğrusu Free Fire videosu çekmiyordum arkadaşlar. O yüzden hemen arkamızda biri var. Geçelim bakalım.
First blood.
Evet, tamam. İşte. Gelsin. İkimizle.
Double kill.
Oh, orada bulduk. Bu kadar. Yeter lan. Bıktım artık sizden. Ne de çektiklerim. Hayır hayır. Hayır, sakın düşündüğüm şey olmasın. Hayda bak ya, duruma bak sen. Abi söylediğim gibi ilk defa çekiyorum videoyu. O yüzden biraz stresliyim. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayalım. Eğer bu videoya tam 100 like gelirse bu videoların devamı gelir. Söylediğim gibi. Şerefsize bak sen. Nerede de saklanmış abi. Duvarın içine girmiş lan resmen. Hop bir ifade yapalım. Lan kendine gel. Zaten 3 kişiyiz. Abi kendine gel. Bak sen. Hayda arkadaşlar için. Ya inşallah onu vermeyiz. 2 kişi. Lan niye kendine gelmiyor? Neyse biz oyunumuza bakalım. Onlardan sanırım 2 kişi kalmış. Yoksa tamam, adamları burada bekleyeceğiz. Hiç kıpırdamıyorum. Bekliyorum. Hayır, tamam. Hay ben böyle işin. Abim seni çatıda gördüm. Bak tam şu evin çatısında. Ha düştü. Hay ben böyle işim var ya. Konuşacak zaman mıydı? Ha bir bomba.
Hayır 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 hayır. Oh, ve bu. Oh yeah. Şu oyunu. Bir mantar alalım. Ya silah almadım, kıyamam sana ben. Ya bak, bu hareketten hiç hoşlanmıyorum. Koştuğum zaman önüme bir buz atıyorlar ya. Neden öyle oluyor? Hemen kapatalım. Kapat kapat. Ve buradan hepsini öldürelim. Öldüreceğiz. Arkadaşlar bizde için salmışlar. Umarım mutlaka onlar arkamızda abi. Bıçakla koş koş koş. Koş koş koş. Oy, kafaya bak kafaya. Ve 4-1 lan. Evet abi, 7 kill aldık. Çok güzel oldu. Ver bakalım. Ver, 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 ver. Hepsini, hepsini, hepsini. Al abi. Hadi. Hadi. Sonuncu çok güzel bir şey verdi abi. Bana sıfır verdi. Yani otomatikten çıkarmadı. Sağ olun arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Ve bir daha söylüyorum. Kanalıma abone olup videoyu like atmayı unutmayalım. Ve alttan bir yorum yazın ki ne yapalım bir dahaki fayda. Onu yazın. Abi bu aralar vs atamıyorum ya. Tamam mı arkadaşlar? O yüzden hemen yorumları yazın. Ve hoşçakalın. Bay bay.